Burası evin balkonu mu?
Evet, burası evin balkonuydu.
Kapalı mıydı burası?
Burası üstü kapalıydı, kenarları kapalıydı, artık yok.
Evimiz, eşyalarımız, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Hortumdan geriye kalan manzara işte bu.
Hep cam kırıklar üstüme geldi. Canımı bir oraya kaçtım, bir buraya kaçtım. Sapladı şu odada bir şey yok. Buraya kaçtım, canımı orada kurtardım yani.
Dün sekiz çeyrek sıralarında yağmurlu sollu bir hortum gibi bir şey geldi. Bir uğultu duyduk ve evin sallanmaya başladığını hissettik. Koltuğun arkasına çocuklarımla birlikte yattım ve evin üstüne bir anda aldı gitti hortum.
Antalya'nın Aksu ilçesini hafta sonu şiddetli rüzgar ve hortum vurdu.
İşte gördüğünüz gibi yani işte domateslerim hali böyle. İlk defa dün başlamıştım. Bugün toplayacaktım yani pazar günü. Hepsi gitti yani.
Seralarımız zaten e, gecede gittik. E, olaydan sonra bir iki saat sonra çıktık sahaya görebildiğimiz kadarıyla. Sera diye bir şey kalmamış. İçindeki mahsullerimize mi acıyalım? Hiç satılmadık e, sebzeler vardı yani bunun içinde. Hasada gelmiş.
Evlerin çatılarını uçuran hortum çok sayıda seraya zarar verdi.
Ağustos'tan beri ben buna emek çekiyorum işte. Dört aydır çocuğa bakar gibi baktım. Daha dün ilk hasatımı yaptım, toplamaya başladım. Kasalar da orada. Akşam böyle oldu işte. Gördüğünüz gibi ev, her yer gitti. Kasalarım, depom, arabam hepsi gitti yani. Hiçbir şey kalmadı elimde. Buradaydık, evin içindeydim hortum geçerken. Bir şavultu şey oldu, aniden böyle çöktü. Her yer ev, yani bir çıktım her yer harap olmuş, sera, araba hiçbir şey kalmamış. Hepsi gitmiş.
Hortuma evlerinin içinde yakalanan vatandaşlar korku dolu anları gözyaşları içinde anlattı.
Her yerimiz şey oldu. Göçmedik yerimiz kalmadı. O, odalar hep böyle üstümüz göçük. Şu odamız var, o odada yattık yalnız. O odamız görmedi hiçbir şey. İlk zaman e, dolu yağıyor zannettim. Çıtır çıtır geldi. Kapıyı bir yüklendim, açtım üstüme. Komple camlar geldi üstüme. Sonra cam geliyor, her yer göçüyor dedim. Alan bir baktım kıyamet kopuyor. Kaçtım şu odaya durdum. Şey olasa kadar kapıyı bildim, kapı kilitlenmiş üstüne, kapı kapanmış. Nereden çıkan, dışarı çıkmak istedim, durdu. Çıkamadım. Pencereyi açtım, sandalye koydum, pencereden çıktım dışarı. Oğlan aramaya başladık. Oğlan da evin içinde kaçmış, orada kendini kurtarmış.
Ardında korku, yıkım ve gözyaşı bırakan hortumda üç yüz dekar alan zarar gördü.